Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Zeynep ve Ailesi kanalında.
Evet.
Bugün çizinin bakım günü.
Bugün çiziye biraz bakım yapacağız. Gözaltı damlalarını süreceğiz. Kulakların içini temizleyeceğiz.
Sonra birazcık belki oyun oynarız sizinle.
Anne bana
Maması bitmiş Yağmurcuğum, bak azalmış maması.
bak.
Mamasının içine ne katacağız?
Anne.
İlacını katacağız.
Probiyotik.
Heh.
Anne ben onu dedim ablama. Yağmur onun maması bitmişti.
Söyledin mi?
Aa, Yağmur bu suyunu basabilir mi?
Ha, söyle.
Suyu bitmişti.
Suyu bitmiş mi? Yok, suyu var da.
Yok, suyu daha yeni koydum.
Yağmur şimdi onu en son yapalım bence. Onu bir koyalım.
Değil mi?
Önce bakımlarını yapalım anneciğim.
Tamam.
Yerine koy bence onu.
Anne ben onun bakımlarını doymaz mıyım?
Buraya koyma. Ay koydun mu oraya?
Evet.
Tamam dur geliyorum. Dur.
Anne bak bu da saatte şeyi.
Bakayım. Kulak şeyini çıkardım. Bu gözaltı damlası.
Anne yaprak sanki okuma yazma biliyor gibi bütün şeyleri çıkartıyor.
Tamam. Ezberlemiş benim kızım. Evet.
Bak anne bu da var.
Evet.
Ve tarağımız da burada.
Ablası.
Değil mi?
Tarağın üstüne bakayım, tüyleri mi bıraktınız siz?
Anne.
Aa, hiç sevmediğim şey var ya. Kim bıraktı bunu? Senin işindir bu kesin yavrum.
Hayır, ben
Anne ben
Doğru söyle.
taramadım bugün.
yaptım. Dişin döllerini de o.
Gerçekten hiç ummazdım senden Yaprak. Bak görüyor musun? Ama böyle olmaz anneciğim. Bu tüyleri almanız lazım.
Ben seni öpecektim Çizi. Niye şey yapıyorsun sen bana?
Ablası.
Öptüm. <laughs>
Nerede çizinin sehpası? Bu değil mi?
Evet o.
Bakayım.
Hayır o değil.
Hayır bu değil.
Anne ben dedim.
Bu değil.
<laughs> Ya.
Yağmur. <laughs> Yağmur üşengeçlikte son noktadasın. Anlamıyorum zaten. Çizi. Bugün bakım günümüz. Değil mi Çizi? Bakayım gözlerine kızım.
Anne ben getirdim. Dordordan.
Ya süpersin sen ya.
Anne dordordan getirdim.
Aferin. Koridordan getirmiş. Abla sen bıraktın oraya.
Anne dordordan ben gittim. Senin malzemelerin olduğu yere gittim, oradan aldım.
Anne, çizi burada kalsın, malzemeleri orada kalsın çizi.
Tamam aferin. Tamam yanına çek anneciğim. Çek bakalım. Hadi sana bırakıyorum Yağmur.
Evet.
Gözaltı damlasından başla bakalım.
İkisi birden.
Hadi hadi.
<laughs>
Hadi bakalım. Hep diyordun. Bir dakika ama önce şöyle bir çalkalasın kapağını açmadan önce abla.
Evet.
Yaprak izin vermiyor ki. <laughs> Yağmur'un dumuru oradan.
Yağmur kapağını açmayı ben bilmiyorum. Sen nasıl bilirsin kapağını?
Yaprak zaten ben yapacağım onu ablacığım. Sen yapamazsın ki.
Yok.
Kafasını tutabilirsen yapabilirsin. Yağmur ne yapıyorsun? Verme ağzına ya. O kadar yaklaştırma, alırım şeyleri.
Vermiyorum. Yok yok şey yapmıyorum.
Şunu çok yaklaştırma.
Oyun oynattırıyorum ya.
Tamam hadi başla artık Yağmurcuğum.
Hadi mordu. Kapağını sen aç.
<laughs> Yağmurcuğum diyor. Abla diyeceksin.
Bir şey var.
Hadi bakalım.
Hayır çizi. Yenmez bu.
<laughs> Yemez. Çizi. Yaramaz çizi. Çizi neredeyse 5 aylık oldu arkadaşlar. Büyüyor çizimiz ya. 2 tanecik aşımız kaldı. 2 tane aşısını yaptırdıktan sonra bak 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 bak.
Arkadaşlar iki tane susum olsun. Beş tasması alacağız sana.
Evet tasmasını alacağız.
Ama dört tasması.
Göğüs tasması.
Dört.
Evet dışarıda gezdireceğiz. Bakayım ne kadar döktün?
Evet.
Birazcık daha döker misin Yağmurcuğum?
Anne dest tasması neden alıyoruz? Dest tasması.
Göğüs tasması buraya takılan tasma.
Göz tasması diyor, göz göz.
Göğüs tasması değil, göğüs göğüs. <laughs> Tamam. Buyurun Yağmur Hanım.
<laughs> Operasyona başlıyoruz.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Şöyle yapıyorduk değil mi anne hatırlarsam?
Hop bakalım.
Bunu sabit tut.
Hadi Yağmur.
Şuna bak.
Güzel güzel. Hadi kızım. <laughs> Yemeyecek.
Ya anne birisi şunun kafasını.
Yağmur her seferinde bana diyorsun ki anne ver ben yapacağım diyorsun. Veriyorum sana. Ondan sonra da yapamıyorum. Hayır ağzına sokma, öyle olmaz. Öyle olmaz.
Çizi bana bak. Dur. Dur. Kızacağım ha.
Kızma kıza. Ver, ver bana. Ver bana.
Ay çizi bence sen tut, ben yapacağım.
Arkadaşlar ben...
Hayır sen tut ben yaparım.
Hayır sen tut anne çiziyi.
Kızım ben hem tutup hem nasıl çekebilirim Yağmurcuğum?
Anne. Anne.
Tamam.
Efendim.
Anne bak.
Yaprak.
Kolyen çok güzel.
Aa Yaprak bir şey diyeceğim.
Çok güzelmiş.
Sen çiziyi tut ben yapayım.
Yaprak mı tutsun? Tamam tutsun.
Tamam ama kafasını ben tutamam.
Ama dikkat edin düşürmeyin ya.
Kafasını ben tutamam ama
Yok kafasını sen tut.
Yağmur buna biraz daha dök ya. Kurudu bu.
<laughs> Ya of.
Hadi be altı üstü göz damlası yapacaksınız ya.
Zor ama anne kafasını tutmuyor ki.
Kafasını ben tutamam arkadaşlar biliyorsun.
<laughs> Biliyorsunuz siz arkadaşlar. Bak öyle yaptığın için olmuyor.
<laughs> Nasıl yapmam lazım?
Şöyle. Şöyle elinle tutman lazım parmağını.
Ha tamam.
Şöyle dur. <laughs> Donun baratsana.
Evet geçelim şöyle. Yaprak. <laughs> Yaprak da yapamıyor ki.
Ya bırakın ya, tamam. Tamam tamam sen tut ben yapacağım Yağmur. Yok hayvan şey oldu, strese girdi ya.
Dur bekle bekle yaptım yaptım bak yapıyorum.
Hayır yapamıyorsun, iyice silmen lazım. Ver strese girdi. Al onu kucağına.
Tüh ya.
Baksana sinir oldu.
Ama yaprak da tutmuyor ki doğru düzgün.
Sen de yapamıyorsun. Kaldır kafası. Çizi. Çizi kuzum. Gel. Hayır çizi.
Bak sen de yapamıyorsun.
Ben kendi kucağımda yapıyorum da o yüzden.
<laughs>
Hayır çizi. Ay. Çizi. Bu ne yaramazlık?
Anne al.
Dur. Arkadaşlar ben bir geliyorum şimdi. Çiziyi kucağıma alacağım. Yağmur sen beni çekersin ben yaparım onu.
Tamam.
Evet arkadaşlar Yağmur denedi olmadı. Ben yapacağım.
Anne durmuyor ama kafası ya.
Evet farkındayım biraz zoruyor. Şuna bakar mısın? Üstüne tüy olmuş. Çizi kızım gel bakalım sen şöyle.
Arkadaşlar hayır.
Dur anneciğim. Dur hayır çizi bu yenilecek bir şey değil.
Size bir şey.
Hayır. Çizi.
Beyaz şeylere karşı bir şey var.
Anne bir şey olmaz, ben sana bunu getirdim üstüne
Tamam anneciğim.
Çok yaramaz duruyorsun Çizi.
dolayı.
Dur bakalım. Bugün aşırı yaramaz. Daha doğrusu 2 gündür çok yaramaz. Böyle hiç şey yapmıyor. Kaldır bakayım kafanı. Kaldır kızım. Kaldır kaldır. Hayır çizi.
Şu taraftan çeksem.
Bu yeni çizi kızarım bak.
Bu yemek için değil değil mi anne?
Kaldır bakayım.
Dese bu yemek için değil değil mi anne? Yemek için değil.
Kızım bir dur.
Dese yemek için değil kız.
Tamam bağırma yaprak. Tamam. Tamam.
Ay, bilmedim nasıl.
Tamam dur. Çizi.
Anne birisinin ona elini ısıttırması lazım. Gönüllü olarak kim geçecek?
Ben ısıttırdım zaten şu an. Dur kızım.
Ben şey yapsam böyle gelir mi acaba?
Gel ısır.
Anne.
Isır hadi.
Kameraya bir yere bıraksak aslında çok iyi olacak da. Hey.
Neyse Yağmur şimdi dur. Kızım bir dur annem bir dur. Ay çizi. Ne kadar
Anne benim
Gel.
yaramazsın sen ya.
üstümde öyle de be.
Heh, ısır.
Şunu yaptı, yapsana.
Tamam dur bir dakika. Dur kulaklarının içini de şey yapalım. Tamam oldu sayılır ya Yağmur.
Evet, gözlerini ben yapmıştım sen gidince biraz.
Bu ne ya? İçinden bir şeyler çıkıyor bunun Yağmur.
Bakayım.
Kulak içi temizleme şeyi de değişik değişik şeyler çıkıyor içinden.
<laughs> Evet.
İyi. Bakalım kulaklarını tutacak mı? Nerede? Nerede çizi kulağını tutturacak? Normalde Yüksel abiniz tutuyor arkadaşlar. Ben yapıyorum. Ama çizi
Anne sen hatırlıyor musun? Biz bir kere daha yapmıştık bu bakımı.
evet yapmıştık da. <laughs> Bakar mısın? Bak bak.
<laughs>
Anne benim üstüm.
En iyisi babanı uyandıralım biz. Bence babanı uyandırdıktan sonra yapalım.
Bence de.
Çünkü çizi yarama. Yaprak. Yaprak bir şey söyleyeceğim. Kolyeni versene bir dakika.
Söyleyeyim veririm.
Şöyle bir tarayalım çizimizi.
Arkadaşlar bu arada ben ameliyat olmuştum değil mi anne?
Biliyorlar anneciğim, biliyorlar. Biliyorlar seni.
O yüzden artık düşmeyi bilmiyorum. Bir tane video istiyor.
Aferin. Evet.
Anne benim üstümde öyle de be ya. Durmuyorsun mu?
Evet çizi ne kadar yakıştı.
Aa!
<laughs> Bir dakika dur yaprakçığım. Bir dakika çekme yaprak. Bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu benim kızıma.
Kafasını niye kaldırmıyor? Utandı mı? Ne oldu?
Şeye bakıyor, kolyeye bakıyor. <laughs> Merak etti.
<laughs>
Çizi, lol bebekli kolye mi taktın sen? Dur bakayım.
Anne bana.
Anneciğim bir elleme, dur bakalım ne yapacak ya. Bakayım.
Çok beğendi.
<laughs> Bak üstüm biraz şey yapayım ya. Yaprak rahat bırak Allah aşkına.
Anne benim.
Ay ayağını geçirdi kolyesine.
Dur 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 çıkarayım, dur dur tamam çıkarayım. Çizi sana güzel bir künye alacağım ben ama.
Anne şey yapınca künye alalım, evet çiziyor anne.
Hı. Yaprak hiç izin vermiyor arkadaşlar. Bakar mısınız? Onun kucağında duracak, o şey yapacak. Neyse. Yaprakçığım bari tut o zaman, ben onun mamasını da hazırlayayım. Olur mu? Hazırlayayım.
Veteriner şimdi de veteriner
Aa, probiyotiği vardı. Evet bekle hemen onu da getireceğim.
Tamam.
Yağmur dur bir dakika.
O zaman hazırlayalım. Ben hemen şuradan mama kabını alayım.
Arkadaşlar bakın burada benim düşümlerim bu var.
Bakın arkadaşlar. Çiziye kullandığımız mama var.
Ben onun mama kabını getireyim mi?
Dur dur. Sen burada hemen dikkat et, ben getiriyorum probiyotiğini.
Ay yavrum çok tatlı köpek var.
Evet, üstünde bir tane köpek resmi var.
Ay çok tatlı.
Hı hı.
Ama neden tabak koymuşlar?
Çizi.
Neden tabak koymuşlar?
Ne yapıyorsun sen?
Ya neden tabak koymuşlar?
Onu göstermek için koymuşlar yaprak. Mamayı göstermek için koymuşlar.
Hı.
Çizi bak bakayım bana ablacığım.
Bak demem ya.
Evet. Bak bak. Bak bak. İlacı da burada kızımın.
Probiyotiği çok seviyor arkadaşlar. Çok hoşlanıyor.
Evet, ilacı da onun arkadaşlar. Mamasını.
Arkadaşlar burada onun hepsinin mamasını bitiriyor değil mi anne?
Evet, bitiriyor.
Ben de bitiriyorum bir sürü mamalarımı hatta.
Evet, çiziyle birlikte büyüyorsunuz.
Mama mı?
Evet.
Aa,
Çok koydun anne.
Nereden geldik böyle?
<laughs>
Neyse dur. Hayır hayır, çiziyi oraya koyma.
Anne işte ben ondan korktuğum için öyle birden dökmüyorum.
Hayır. Arkadaşlar olabilir böyle şeyler. Böyle şeyler olabilir.
Anne elimle koyacağım da ama çok kokuyor ya. Elim kokar diye.
Yıkarsın elini kızım, ne olacak?
<laughs> Koymuyorum elimle de, korktuğum için böyle yavaş yavaş koyuyorum.
Bir zaman çekelim.
Şöyle arkadaşlar bakın, şöyle probiyotik ilacı var.
Bunun kediler.
İlaç diyelim. İlaç diyelim yani buna. Öyle söyleyelim. Bağırsakları için.
Evet. Bunun kediler için olanı da var. Kedi versiyonu.
Vardır illaki, evet. Şöyle bunun tadını da seviyor. Şimdi mamasını yer o.
Evet, çok hoşlanıyor arkadaşlar.
Ama çizi kızdım sana. Yüksel kalktığı zaman arkadaşlar kulak ve gözlerini yapacağız. Çünkü kafasını tutmuyor. Çok kızıyorum o zaman. <laughs> Gözlere bak. Hadi gel bakalım. Hadi. Bunu koyalım sonra da.
Hadi bakalım.
Yaprak izin verirse inşallah arkadaşlar.
<laughs>
Ver bakayım. Gel.
Anne ben de hocam.
Allah'ım sana geliyorum. Hadi.
Anne ben hiç yapamadım ya.
Neyi yapamadın Yağmur?
Hiç kulağını temizleyemedim, gözünü temizleyemedim, mamasını veremedim.
Ben temizledim, sen kaldın. Bak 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 nasıl yiyor, görüyor musun? Bak.
Çok seviyor mamasını.
Arkadaşlar bu arada <laughs> yaprağın topunu ne hale getirmiş size bakar mısınız?
<laughs> Delik deşik etmiş sanki uçlu kalemle böyle şey yapmış gibi.
Ama bu ne ya? Baksana buradan biraz şey yapmış, koparmış.
Bakayım. Hani sanki uçlu kalemi böyle şey yaparsa batırırsın ya.
Aynen öyle, aynen öyle.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Neyse.
Der dişi huzurunda da olsun altında.
Evet, koltuğun altına gitti.
Bir tane daha var arkadaşlar. Onu da halletti. <laughs> O da koltuğun altında. Neyse videomuzu kapatalım. Çiziye bakım yapmaya çalıştık. Yapamadık ama en azından ilacını verdik.
Bucu bucu mu bayo.
Birazcık da taradık. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.